Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün
Sizlerle birlikte
tekrar bir kutu açılımıyla beraberiz.
sevilen videolardan ben seviyorum.
Evet.
<laughs> Benim sevmem yeterli.
Yaklaşık 30'a yakın kutumuz var. Hepsini açacağız bu videoda.
Evet, burada.
Size dediğimiz gibi o Süleyman arkadaşımızın hesabı çıkmayan bir 8 tane karaktere kalmış. Ve bu en fazla şey istiyor. Albay Raf ve Byron istiyor. Bunu bakalım.
Bakalım bugün çıkartabileceğiz mi? Deneyeceğiz. Geçenki videoyu izlemeyenler Murat şuraya kart at abi. Bu tarafım oluyor.
Oradan karttan ulaşabilir.
Ya şuraya ya şuraya bir yere kart.
Şu tarafa.
Bu tarafa kart atıyoruz hemen.
Oradan girebilirsiniz.
O muazzam video için.
Mükemmel karakterler çıkardık. Yani açtığımız her mega kutudan karakter çıktı. Öyle diyelim.
Şimdi başlayalım. Hadi Murat başla kardeşim.
Evet, direkt başlayalım. Sesi çok ya.
Çok mu? Azalt biraz. Ben de büyüyü açacağım.
Ben de bir savaş.
Oğlum ben de 3 bile yazmadı lan. 2 yazdı bende.
Sen baştan kaybet. Yapıyoruz mu totemi?
Ama totem bilmiyorum ki. Bak büyüyü aç. Sonra öteki büyüyü aç. Hızlı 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 hızlı. Bir de şuradaki büyüyü aç. Hızlı patlat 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 patlat.
Oğlum <laughs> o totem diğer video özelmiş şimdi.
Şimdi başka bir şey mi denesek? Ne yapsak?
Ha?
Başka bir şey mi denesek?
Başka bir şey deneyelim, tamam mı?
Ne yapalım aklına var.
Dili değiştirelim.
Dili mi değiştirelim?
Dili değiştirelim.
Çan çin wan çin çon yapalım.
Şimdi totem yapacağız bakın. Bu totem birkaç yerde gördüm böyle. Hangisiydi o? Şu yazı. Şu.
O ne oğlum böyle?
Bilmiyorum ki.
Uykum geldi arkadaşlar ya. Biliyorsunuz ki Türkiye'de havalar çok soğuk. Bizim burada da havalar çok soğuk. Yani bize göre soğuk.
Şimdi ben bunu açıyorum direkt. Şunu açayım. <laughs> Savaş kutusundan çıktı.
Ne çıkardın lan? Bu ne oğlum?
Piper'ın aksesuarı.
Çılgın.
Hadi.
Şimdi ne yapacağız Murat?
Hı?
Devam edeceğiz. Tık tık yaparız, sen açarsın onu, tamam mı?
Aç aç bak. Tamam tamam, o daha var orada.
Bir savaşta ben patlatayım. Yok mu bir taramız be Murat? Yok mu bir tara bir çıkıyormuş.
Ne? Tara çıkarsa çok güzel olur.
Lan kork, bir anda da karakter çıktı zannettim ha.
<laughs>
Vallahi heyecanlandım. Ah kalbim.
Şimdi kutu açmak istiyorsanız bence önce dil değiştirin. Oğlum çok güzel şeyler çıkıyor lan.
Şey çıktı. Lu muydu bu? Neydi bu? Bu muydu?
Mr. P.
Mr. P miydi?
Aynen.
Bu hangisiydi? Ha, o şey. Karakterleri karıştırdım.
Yalnız hiç daha 3 yazma doğru düzgün.
Murat. Hadi yapalım abi.
Aç o ikisini.
Şu ikisini açacağım.
Tamam.
Bu ikisini mi açsam?
Bu ikisini aç. Tamam.
Bence şunu da açayım.
Aç onu da.
Şans biraz daha olsun.
Şimdi bekle dur.
Vur. Dokunu bekle. Dokunu bekle. On hisset Murat. Hisset karakteri, hisset Murat.
Bir hissedemedi ya. Ama
Ya bu, ama gene en azından aksesuar çıktı.
var var, daha iki tane daha var.
Daha var bir tane de şey var. Kupa yolu mega kutusu var. Onu da açacağız. Oğlum ne kadar çok aksesuar çıkardık lan. Hep yeni aksesuar bunlara.
Sülo. Karakterlere basmasaydın oğlum, bu ne? Sürekli aksesuar aksesuar. 3 tane aksesuar çıkardık. Ama güzel aksesuarları severiz.
Sonra diyor niye benim hesabı bir şey çıkmıyor? Çıkmaz tabi.
Severiz. Oğlum bak böyle basıyorsun ya.
Oğlum 400 tane jeton katlayıcı çıktı lan.
Çok tehlikeli. Bu iki büyüyü sen patlatacaksın, tamam mı? Büyü megaya ben vuracağım.
Evet çıkacak. Hadi ama ya.
Bunda bir şey çıkmasa karakter çıkarabilirim ya. Allah'ın izniyle.
Ya bu hesapta ciddi manada bir sıkıntı var. Hiçbir zaman doğru düzgün karakter çıktığını görmedim ya.
Az siktir ya.
Oh! Çıkacak. Daha bir sürü kutumuz var.
Bu bir şey söyleyeyim mi Murat? Bu şey senin bizim o büyük hesaptaki bahtsızlık bunda da var.
Aynen bak.
Yüksek kupalardaki bahtsızlık yani beni benden alıyor diyebilirim.
Oğlum Piper'ı maxlayacağız lan bu gidişle.
<laughs> Oğlum Piper'ın kaç tane şeyi var?
Evet. Basalım.
Bitti mi megamız?
Yok bir tane daha var kupa yolunda. Bunlar bitsin, en son mega'yı açalım. Oğlum çıkmıyor lan bir şey.
Karakter çıktığında 30 mu yazması lazımdı?
Ya o artık ona da güvenemiyorum ki.
Aha 31 yazdı lan. Ay anasını ya.
Oğlum Spike'ın ikinci yıldızı yok muymuş bu hesapta ya?
<laughs> Oğlum o kadar yıldız gücü çıktı, bir tane şey çıktı. Bana 51 yazıyor Murat, yani benden imkansız kanka. 81. <laughs> Hadi oğlum 31'i göreyim. O 30'u o 31'i göreyim.
Bas lan.
Oğlum bu ne oğlum amına.
Oh. Ben Mega'mı açacağım ya.
Aç megayı, yapacak bir şey yok.
Yok. Süre yok kanka, yapacak bir şey yok ama.
Yani arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
5 tane şey çıkarmışız lan.
Murat neredeydi o kanka? Ha.
Bak 5 tane aksesuar ya.
Hadi lan. Hadi lan. 5'ten fazladır oğlum. Hadi lan son dakika golü lan. 55. İnsafsız 55 yazdı.
Şimdi bakın ne çıktı, tamam mı?
Dili bir düzelt gözünü seveyim. <laughs> Yani bu dilde aksesuar önemli. Aksesuar isteyenler için One Chin Chon dilini önerebiliriz.
Bu dili önerebiliriz. Ne?
Türkçe Türkçe burada burada burada. Ha vur. Vur kardeş.
Şimdi neler çıkarmışız?
Artık her kutu açılımında böyle deneyelim Murat. Hangisi çıkarsa millet ona çöksün.
Deneyelim. Şimdi Tick'in bu yeni aksesuarı çıktı. Başka?
Piper'ın iki tane aksesuarı çıktı. Buna çok şaşırdım.
Oğlum Piper'ın hiç aksesuar yokmuş ki Murat.
Başka Spike'ın ikinci yıldız gücü çıktı.
Spike'ı maxlamışız bu arada.
Ondan sonra başka Mr. P'nin ikinci aksesuarı çıktı.
<laughs> Bunu da maxlasın artık da.
Bizden bir tane çıkaralım. Altın yoktu, 3000 altın oldu. Bir tane kalmış. Bunu da neyse o kendisi verir. Yapacak bir şey yok. Çıkmayınca çıkmıyor.
Ne yaparsınız? <laughs> Bu işlerde böyle.
Ya şimdi hiç çıkarmamaktan değildir yani. Eskiden daha kötüydü, hiçbir şey çıkmıyordu. Şimdi en azından aksesuar çıkardık, yıldız gücü çıkardık.
5 tane aksesuar çıkardık. Yani 5 tane değil de 2 tane çıksaydı bir tane karakter alsaydı daha çok sevinebilirdim ama önemli değil. Aksesuarlarda tabi. Savaştayken aksesuarları doğru kullanmak
Maçı kazanmanıza sebep olabilir arkadaşlar.
sebep olabilir değil. Direkt olur.
Olur. Bu videomuz da buraya kadardı.
Biraz boş yaptık ama sağlık olsun.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.